O çeneni keser misin? Teşekkür ederim.
Hadi bakayım Anıl. Umarım şansın bugün dönmüştür.
Twitch'te kumar yasaklandı, dikkat edin.
Ben kiminle? Aa biz Eray'la birlikteyiz.
Biz senleyiz aynen.
Evet. Anıl umarım şansın dönmüştür.
Bak direkt döndük bak.
Sana domates attım ama iki tane domates var mı zaten sen üçüncüyü de yanına aldın mı?
Direkt festivale aldım. Direkt festivale aldım mesela.
Suratıma domates.
Bir tane daha attım zar.
Festivaller çok kötü yerde oğlum. Ne geldi?
Her şey baş...
Güzel. Hayır hayır güzel Anıl, tur attın.
Çok iyi oğlum. Fazladan 300 kan var şu anda.
Ebo bir şey söyleyeceğim.
Hayır bir de evde dikebiliyorsun, büyük ev.
Bu oyunun algoritmasına göre biz şu an yarrağı yedik kanka. Çünkü neden biliyor musun?
<laughs>
Onlar kazanacak direkt.
Hayır bize başta kazandırıyorsa sonra oyun sonu size kazandıracak.
Hayır öyle bir şey yok. Çektim kamerayı.
Bir bekle bakayım, bir sabret bakayım be.
Geçen Eray'ı 30 saniyede batırdım. 30 saniye.
Al. Attım.
Chat'i kapatayım da şeyde rahat görün yavrum.
Ben oynamayacağım mı hadi ama.
Şimdi yazılardan mazılardan göremeyen diyen bir tayfa gelecek.
Venedik'e Müslümanlık yayacağım hocam.
O tayfa hiç gelmesin.
Aldım.
Aha. Başlıyorum ben tatil yerlerine.
Al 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 al.
Tatil yerlerinden vurgun yapmaması için acilinden bir tatil yeri de almamız gerekiyor kanka bu arada, haberin olsun Eray'ım.
Evet. 4 tatil yeri alan bitiriyor. Anıl.
Ben Madrid'i de aldım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Direkt vurgun yapacağım amına koyayım.
Kanka ben bu senin neyse dur. Baştan bir şey demiyorum ben. Ben bu senaryoyu hatırlıyorum ama.
Dünya şampiyonuyuz.
Ah.
Venedik'i seç,
Nereye koyacak?
Venedik.
Venedik.
140, 140K'lık yere koydu. Dur koyacak.
Başka yerimiz mi var doğru düzgün? Pekin'e mi vereyim? Las Vegas'tayım, aldım buraya, haberin olsun.
Güzel, oraya al, oraya al.
Oğlum çok ilerlediler ya.
Oğlum biz daha ilerledik. Bak benim fazladan 300 kan var.
Sen ev
Bak.
He.
dikiyorsun bir de. Büyük ev dikiyorsun.
Şimdi oturduğum her yere ev dikeceğim.
Şimdi ne diyor şans? Tamam.
Aa.
Chat bir şey söyleyeceğim.
Buradan git. Buradan direkt Dubai'ye git. Dubai'ye git.
Hayır hayır Dubai değil. Bu oyunda en pahalı yer neresi? Ama Londra'ya gidebilirim buradan.
Yavrum Dubai'ye git.
Tokyo. Tokyo, Tokyo.
Dubai'ye vurgun yapabilirler.
Berlin, Berlin, Berlin.
İhtimal var. İhtimal var.
Lan neyi vurgun yapıyorlar? Bir yer almamışlar ki daha Ebo.
Abicim bak, Kıbrıs'ı Dubai'yi nice bir yaparlarsa patlarız. Sen önceden bir tatil yerleri.
Lan yok. Hayır kanka, Londra'ya gidip Londra'yı alayım. Manyak mısın Ebo?
Tamamdır.
Londra'yı al, Londra'yı.
Şansa gitti.
Tatil yerinden oyun bitirmek çok zor ya.
Venedik'i koruyorum.
Bu Venedik neymiş amına koyayım ya? Gittim.
Müslümanlık dedin oğlum.
Gerizekalı en pahalı yer Tokyo'ydu.
Hayır, güzel yeri aldı. Festival aldı.
Festival var ya orada kardeşim.
Festival alanı pahalı.
O yüzden aldık.
Artı bir de tur attı.
Aa yine dünya turu.
Ne?
Ah çok güzel. Şimdi bak en azından Dubai'yi alıver.
Heh. Tamam burayı
Ya kardeşim
Bak Sydney'i
bırakmadım.
Dubai'yi almayacağım.
aldı Dubai'ye.
Pahalı yer almamız lazım. Ebo kafanı sikeyim, adamlarda da tatil yeri yok.
Bak şunlar bir vurgun yapsın.
Bir tane var. Ya yapamayacak.
Kıbrıs, Dubai nice bir yapsın. Götünü sikeceğim senin o.
Ya ben niye Londra'ya oturdum ya?
Eren'in 2,5 milyon parası oldu şimdiden.
Ya kanka çok pahalı ya şerefsiz.
<laughs>
Tamam güzel, biraz da bana para gelsin.
Oley oley.
İptal.
Kokuyor.
Bak kaç para?
Ananınki ya.
600K bak daha otel yapmadık. 600K amına koyayım.
Şangay'ı da al.
Aldım.
Çok kötü oldu bu ya.
Para biriktir artık. Para biriktir biraz. Biraz para biriktirelim.
Paris Lyon almamız lazım bizim. Aa Osaka.
Tam Osaka'yı al kanka.
Orası almasın ya.
Sen Paris diyorsun benden.
İki katını attı. Şimdi iki katıyla birlikte bir oturursa Şangay'a çok güzel olur. Para ihtiyacımız var.
Yok al Pekin.
Of, Pekin'de de 75K'da hiç.
Aha bir de %50 ödüyorum.
Bu ne kanka?
Hayır %50'yi buraya mı kullanıyor ya?
Of çok iyi çok iyi. %50'yi burayı kullanması çok iyi.
Aslında bizim için güzel evet.
Sıfır mı ödedin? He tamam 37 oh.
37,5.
Seks.
37,5 mu?
Şans ne?
Anıl. Bak Anıl yine başladı. Ya şansa gidiyor ya Eray'ın yerine.
Ya kanka bu ne ya?
O sondaki kirayı iki katı ödeyin. Oh bir yere bir oturdum iki katını ödeyecek. Çok iyi. Hamburg. Diktim buraya bir tane Los Angeles binası.
Benim şanssızlık yine başladı ya.
Ben niye oynayamıyorum kanka? He. Chicago'yu da al.
Anıl iflas edecek. Anıl iflas edecek. Bir anda ben oyunu kazanacağım
Chicago'ya
Anıl neden iflas
sonra.
bir bayrak attım, sen tamamlarsın.
edecek ya?
Yer alamıyor yine.
He.
Yine başladık kanka. Sen sikeyim ya.
Kıbrıs kardeşim alıyorum Kıbrıs kardeşim. Al. Kurtulduk ya. Oldu mu? Aşkım benim he?
Tamam.
He.
Yeterli. Oğlum vurgun yapabilirler.
Ay.
Her ihtimale karşı şey yapmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Kanka para biriktirelim bak. Bir yerde bir para ödemeye başlarsak kül oluruz.
Yok ya o kadar büyük yerleri yok şu an ya.
Best of 3 mi kanka bu?
Hayır, Best of 3'de bir kere oynanıyor, kapatıp siktir olup gidiliyor, öyle bir şey yok.
Hayır ya bu o 3 değil mi kanka?
Baba ne
Ona göre oynayacağım.
Tamam bir kere oynayalım kanka, bir kere oynayalım. Çünkü erken bitebiliyor ya.
Tamam.
Tokyo. Otel yap orayı.
Param bitti. 100K'm var. Ne yapacağım?
Bir şey olmaz. 300K alacaksın oradan zaten.
1 milyon ne ya?
300K'lık mekanları var mı?
1 milyon ne ya?
Şans. Neymiş şans?
Ya daha rahat çek.
Bu ne ya?
Ya kardeşim Reddit'e geçeceğim yavrum benim, sakin ol. Geçeceğim, Reddit'e de geçeceğim. Sakin ol.
Dünya şampiyonasını bizim almamız lazım. Hadi oğlum. Anan.
Tamam büyüt büyüt orayı büyüt. Sydney güzel.
Büyüsün o, büyüsün.
Buyur. <laughs> Buyur.
Büyüt. Orayı büyüt. Büyüsün.
Anıl.
Kanka ne yapabilirim ya? Atıyorum.
İki katı da öde. Öde amına kodumu öde. Öde.
Al lan al fakir gözün para görsün senin.
Ne diyorsun lan? İt.
Of of of.
Ben buradan var ya %100 Tokyo atacağım bak. %100.
Kayıp ada. <laughs> Senin hayatını sikeyim ben.
Acun abi seninle birlikte bugün.
Tokyo'ya gittim. Benim
Tamam Eray gittiyse
Acun Ilıcalı ile
memlekete gittim.
ben gitmem.
birlikteyim.
Eray gittiyse ben gitmem. Evet.
Şızı PG 16. yayını birlikteyim.
Al al Paris al.
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam.
Alamıyorum, para yok.
Aa nasıl para yok ya?
Aa.
Oh, nice to meet you. Okay.
Anıl adım adım gidiyor.
Bakalım oradan nereye?
Ha bir daha mı atıyorum?
Şu Tokyo'ya biriniz otur. Oğlum Ebo öyle yapma lan. Adamları geçemiyor amına koyayım Ebo.
Ne dedim sana? Benim param yok dedim.
Ebo öyle yapma lan.
Chicago'yu ben bayrak dikiyorum. Bak aptal. Aptal.
<laughs> 22K.
Param yok, bitti. Ben buraya 100K ile geldim, ağzımı açmadım.
Vallahi kanka.
Kaşarlık yapma. Ağız kaşarlığı yapma.
Bu ne ya? Niye kanka? Bana niye böyle şanssız şanssız şeyler geliyor?
Ne geldi?
Ney?
Ne geldi?
Hayır.
Ver abi.
Anıl.
Of, ver ver öde.
Hangisini vereyim?
Öde
Osaka, Osaka.
Ne bilmiyorum Anıl.
öde.
Seviyeyi ver.
Sevilla'yı veriyorum.
Seviyeyi ver. Eray'a ver hatta anıları aklına gelsin.
<laughs>
Of olsun, beleşten şeyimiz umurumda dahi değil.
Sevilla'dan
Para da vermeyeceğim
Neyse tamam.
gol haberi var.
buraya.
Biz beleşten aldık amına koyayım. Devam.
Oh! Adanın ortasında oturdum, sigaramı yaktım, bekliyorum. Belki Tolga Tan Tarlacı gibi yüzerim çıkarım. Belli olmaz sağım solum.
Sen 200K ödeyip zar çıkacak mı oradan?
Ödemeyeceğim. Para ödemeyeceğim. Zar atıyorum.
Ananı.
Vergi. Vergini ödüyorsun. Öde bakayım.
Ya kanka sat sat.
Bali'yi satıyorum. Tatil vurgunu yaptırmayız zaten.
Oh, chatimi de okuyorum buradan.
Yaptım ya.
Ne yazmışlar? Mis yazmışlar. Oh yazmışlar. Oh.
<laughs>
Oh.
Otel mi yaptı oraya? Evet. Amına kodum maymunu seni.
Nasılsın abi, iyi misin? İyiyim kardeşim. Bak şimdi çift zarımı da atıyorum. Oh, daha çıkamadım. İyi. Kurtuluşum ya, kurtuluş bu yeter.
Ben niye sürekli şanslı ya da bir yerdeyim bro?
Sen mi kanka?
Dünya turu gideyim.
Ben sürekli.
Gideyim abi eyvallah.
Baba adam 3.
Ya yeter üçüncü ya.
dünya turunu atıyor ya.
New York.
Kanka bak şimdi kafayı dinle. New York'a git. Start'tan da bir paranı alıyorsun 300K, tertemiz kanka. Oh.
Zaten bir de vurgun yapıyoruz oradan.
Güzel güzel.
Biz Chicago'yu geri alırız ya.
Al dünya turu parasını ben verdim.
Kanka şimdi New York'a oturup alıyormuşum.
Çift attı bir de. Aa evet bir de atacak.
Alırsın New York'u. Hadi git al New York'a.
Ay köpek kulübesi dikti lan.
Git New York'a al hadi.
Oh, adadan çıkamıyorum, çok güzel. Ben de ne kadar kötü şans varmış. Bir kere daha görmüş oldum. Kaderin nasıl suratıma gülmediğini.
Anıl Lyon'u alman lazım. Paran yok ki. Nasıl alacaksın?
İnşallah batarsınız ya birader.
Aha vurgun
Batarsınız
Kanka buraya vurgun yaptım
yaptı.
rica ederiz.
Ebo.
Çok güzel kardeşim. Bunda Acun abiyle yeni bir tane sistem var.
Param kalmadı amına koyayım.
Onu oturtmaya çalışıyorum. Adada şu an söyleşideyim, haberin olsun. Şimdi birazdan çıkacağım.
Ebo content yapıyor şu an.
Evet evet.
Ben buradan Londra atacağım ki. Battım bak direkt. İzle.
Otel.
Oh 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 oh. Öde öde öde.
Kanka ben var ya bir yere oturursam yarrağı yedim ya.
Öde. Ödeyeceksiniz oğlum, ödeyeceksiniz.
Oh tamam. Aradan en ucuzunu.
Nasıl 25K'ya ya? Mayın tarlası gibi önün amına koyayım.
Vergi.
Vergi.
Anıl.
<laughs> Sat lan.
Satmaya başla.
Sat lan. Sat.
Oğlum en mantıklısı şu an New York. Orayı satıp kurtul oğlum.
Bence de.
Kurtul. Sat kurtul. Bakayım az paranızı, sen aptalsın.
Tamam oğlum oraya biz oyunu bitireceğiz bu arada. Vurgun yapacağız oradan bak.
Kafasız.
Eray bir iki kere daha dünya turuna giderse evet bitecek.
Ah! Ebo sen misin bu?
Oh, oh, London'dayım.
Otel yap, otel yap.
London'dayım, otelimi diktim.
Baba bu ne şans lan? Alo.
Mük.
1000 million fucking dollar bitch.
Al. Ananı param yokmuş. İyi lan kurtuldum ben buradan.
İki tane 1 milyonluk yerleri var ya.
Güzel.
Hadi şans.
Mük.
Şansla ne geldi? Ne geldi konuş. Depremleri yok edebilir şu an. Kaliteli yerleri yok edemez. Paris'i yok etti sadece. 1 milyonluk arazilerimiz hala daha var.
Senin an...
Al orayı. Kaçtı ya, batmıyorlar da.
Kanka buralardan nasıl kurtuluyor bunlar amına koyayım ya? Sikeceğim ama ha.
Ben buradan Osaka'ya, Osaka'dan starttan geçeceğim izle.
Bundan bir şey olmaz.
Öde.
Ya ne ödesi?
Al dayı.
Öde.
Takımsınız siz, takım.
Aptal ben sendenim ya kanka.
Öde. Olsun sen de öde.
Paris'i yıkıp Paris'e geldim sonra. Almayacağım, para biriktiriyorum.
Abi mavililer.
Ya da yok alayım. Bir tane bayrağımız olsun.
Bak ufak ufak gökyüzüne çevirdiler pezevenkler ortamı. Masmavi bak her yere gitgide bak. Oh.
Ya biri de Eren chat'e yazıyor. Çekiliş gelmez mi aldığın evlerin birinden?
<laughs> Kanka bir şey söyleyeyim. Keşke böyle evlerim olsa ya. Vallahi billahi o zaman var ya sizi monitöre boğarım amına koyayım ya. Ama işte.
Eray oğlum paraya sıkıştım nokta nokta nokta.
Nokta.
Çabuk acilinden bir.
Sen o parana bak önce, parana konuşma. 34 bin para vergi.
Hayır ya, ne vergi ödeyip duruyorum.
Öde. Öde lan.
Öde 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 222K öde 5 kuruş para.
İt. Bu mal buradan Londra'ya atar. Kıbrıs'a attı.
Bali'yi alıyorum lan.
Anıl bu olaya bir el atmamız lazım. Dubai veya Nice.
Bak 134K ben bir yere satabilirim yanlışlıkla.
Ya! Ya burada oraya nasıl attım amına koyayım? Ya bunlar buradan geçiyor amına koyayım. Biz de geçemiyoruz ya.
<laughs> Acun abinin yanındayım ben.
Bak şimdi buradan gider New York'a atarım kanka. Bak iyi izle bak.
Şansa ne geldi?
Ne geldi?
Konuş.
Abi yeter yeter.
Oha! Londra mı Tokyo mu? Tokyo.
Anın.
Tamamdır. Londra'mız hala daha var. Bir yeri keserseniz bir yer açılır oğlum.
Of of.
İki katı geldi.
Ebu'ya ne geldi?
Bizim şansımız ne geliyor? Kanka şey
Hayır.
Dünya şampiyonu.
seç güzel.
Hayır.
Londra,
Londra.
Hayır.
Londra.
Hayır. Önümde bir de.
3 milyon olur mu orası?
10 milyon olur ora.
Yok anasının.
<laughs> Ben de yalanı iyi sıkıyorum. Ya kanka biz niye ödemeye başladık?
Küsuratı var bu arada. 2476.
Küçük bir araziyi satmamız gerekiyor. Nereyi satayım?
Baleyi sat, baleyi.
Sattım.
Sat abi. Şimdi de seks.
Nereye gidiyor?
Bu mülkü alacak param yok zaten biliyorum.
Hay ananı.
Kanka otel yapamıyorum burayı.
Güzel çift atamadım.
Sen var ya kesin Londra'ya gideceğim Mert.
Evet işte diyorum ya, tam önüme tuzak kurdunuz oraya.
O orospu var ya dünyayı gezmekten para bayılıyor her yere amına koyayım.
Oha. Map'i turladı ama.
Götümü bir Madrid'de siktirdim, bir New York'ta siktirdim var ya. Ortalık kaşar oldum. Arabacık pali köpeğimi de birazdan bir elimden alır büyük. Ben elimdeki köpeği de satacağım galiba. Baba almayacağım. Param yok.
Ya yeter yahu, yeter yahu.
Aha 1 milyon para oldu benim Acun abiyle gel.
Bende niye olmadı?
<laughs>
Sen de siktir çık lan şuradan sen de.
Projelerimi sana mı sat?
Bak adamın aklına bak. 3 tane yer var, 4 tane yer var. Adam gitti ortadan Bali'yi buldu kanka.
Ben buna ana bacı gitmez miyim abi?
Aa, dünya şampiyonuyuz.
Aa ya yine bunlara geldi.
Lo
Londra'ya vurdum oğlum bir kere daha. 3 milyon olur musun?
3 milyon.
1 milyon diyor bende. Heh.
3 milyon 95 bin.
Değil mi? Dünya şampiyonu olamamışız.
Otel.
Ben oturdum ve battım, izle.
Oteli dik amına koyayım. Otel. Boş kalmasın yahu.
Çık artık sen de adadan be, abartma be, benim gibi yapma.
<laughs> Anıl Londra'ya atlayacak.
Öde.
Anıl atlayacak, ben atlayabileceğim mi?
Kıbrıs'tan sürekli 25 bin alıyorum.
Tamam güzel, Londra'ya atladı en azından.
Of.
Anıl Madrid'i yine sattı.
Güzel. Sat abisi.
Madrid'i alıp alıp satıyor.
Sat abisi. Sat abisi sat.
Of. Öde, öde, öde.
Ya da Bali'yi de satabilirsin.
Öde. Ortalık kaşarı kamerayla götünün nasıl sikildiğinin fotoğrafını da çek, öde ondan sonra.
Sat abisi.
Ben Londra'ya gidiyorum. Londra'ya gidiyorum şimdi. 4, 5, 6, 7, 8, 9 atmamam lazım. Anıl at abi sen bir daha.
Oh para ya, para ya. Osaka nereye orası?
Benim. Hayır ya.
Lion.
Ev al orayı da abim.
Hayır param yok, çıkıyorum buradan. Ben para biriktiriyorum.
Aha bizim vurgunu engellemedi. Güzel.
Kanka orayı alman lazım ama.
Babacım.
Hadi.
Bak babacım.
Hadi.
Hayır çünkü önümüz bizim yerlerde.
Param.
Aa dedim ama dedim ya.
Oy! 3 milyon göte.
Dedim ben.
Acun abim be, Acun abi projeler var demişti içeride. Abim benim, abim kurban olurum.
Öde lan gavat.
Ben biliyorum ki ya bu oyunun algoritmasını biliyorum.
Sat her yeri, satın oğlum, satın, sat.
Saat. Oh.
Bu oyun böyle yani.
Sat.
Bu oyun böyle.
Param çok güzel. Oh.
Oh be.
Para ne lan?
Kanka mal Londra'ya oturdu. Nereye?
Ne geçen sen 7,5 milyon oturdun iki kere.
Gidiyor mu harbi? Trafik açıldı. Bir dakika, ne yaptın sen? Bu benim... Ha.
Granada.
Orası benim şeyi çaldı zannettim.
Barikada marikada barikada dan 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 dan.
Dubai. Kanka biz oyunu bitiririz.
Tamamdır.
Anıl bir şey diyeyim mi? Anıl oyunu sen kazanacaksın.
Al Dubai'yi de.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Siktir git.
Anıl mikrofonu yuttu senin.
Alo. Ya kanka zor ya. Baksana bunlar çok şanslı.
Oyunu sen kazanacaksın.
Bir saniye şuradan hemen bir şey düzelttim geldim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen zor mor diyorsun da ben geçen oyunu 2 dakika kalmıştı kaybettim. Kafasız.
30 saniyede 7,5 milyona iki kere oturdu.
Baksana kanka şanssızlar var.
Öde lan, kapa çeneni vururum bayıltırım ha.
Tamam, dünya şampiyonasını şimdi sana verecek. New York'a koyacaksın, iki kere oturacaklar, batacaklar.
Hayır öyle bir şey yok. Otel yap abi orayı.
Hadi in bakalım. Burası da mayın tarlası gibi önümüz.
Al dostum.
Çok güzel, çok güzel. Param varsa harca.
Güzel. Öde yavrum.
Of.
Mert batacak bu arada.
Of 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 of.
İflas verecek Mert.
Oh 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 oh. Gittin oradan Berlin Stuttgart'ta ne işin var? Killa Hakan'ı görmeye mi gittin yavrum? Otursana bir önüne de.
Ha ha evet Hakan abimi gördüm. Çay içtik ha.
Ben de görmeye geldim.
Gel <laughs> gel tamam.
Büyük saygı duyduğum rapçilerden biri. Ben de görmeye geldim onu.
Tamam tamam gel.
Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Aha bitiyor bizim.
Bali'yi alman lazım oğlum.
Kral Eray tatil yeri vurgunu yapacak.
Buradan da Bali'yi... Hadi kanka bak, Bali'yi de aldım, bitti oyun.
Sikiş. Sikiş.
Şimdi ben gittim Anıl. Bir önceki oyunun aynısı bak.
İflas mı?
Evet.
Uza lan.
Nereye gidiyorsun ya?
210K'lık yere 12,5K verdim, gidiyorum, hadi görüşürüz.
Uza lan.
<laughs> Gider ayak dolandırdı amına.
Ah oh. Oh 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 oh. Ödesene, öde öde. Anıl BMW ödettirmece. Ben de şöyle bir şuraya da bir kocaman bir otel dikeyim şöyle bir.
Alınıyor derken. He. Star çok güzel. Çok çok iyiyim.
Bak şimdi Anıl şansa gidiyor. Dünya şampiyonu yapılacağı bir yer seçiyor. Tutmadı.
Hı, gidiyorum kanka bak şu an. Aa nasıl şans?
Bakacağım bakacağım yavrum, bakın.
Ne diyor? Dünya şampiyonunun yapılacağı yeri seçin diyor.
Sakin olun kardeşlerim benim. Şans. Direkt olarak dünya şampiyonasına gidin ve onu kullanın. Oh oh oh.
Bak ben Eray'ı bununla batırmıştım işte. Bu kartla.
Ulan Allah'tan bizim amına koyayım. Vallahi billahi.
Tabi bizim olacak.
Kayıp adaya düştüm.
Acun abinin yanına Eray da gitti.
Tamamdır, ben bunu hallederim.
Acun abideyim.
Ben 1v1 atarım bununla. 300k param var. Seni nasıl darlayabiliriz? Ben bir Lion'u şöyle bir 300'ü bir bayrak koydum buraya, param yetmiyor, kusura bakma.
Bak oradan lan. Bankaya ödedim hacı. Dünya şampiyonasına gidip gitmedim. Dubai'ye gittim.
Anıl acaba senin o sivilceli götünü nasıl böyle siyah noktalar haline getiririz ya? Dur bakayım bir kara kara düş. Ne dikiyorsun lan oraya he? Ne dikiyorsun lan? He?
<laughs> Ya adamın götü...
Şuraya da bir tane bak ne bıraktım.
Bir dakika. Ebo sen adamın götünü... Ya 7000 kar paran kaldı. Gerizekalı batacağız bak ha.
Hayır oğlum giderken ben buradan 300K alacağım. Öyle bir yer yok.
Ok.
Şurada bir tane şey versin ya. Dünya şampiyonu oyun döndü.
Vergiye gittim.
Güzel ödesin.
Oh.
Tamam o bir şey ödemedik.
7000K.
500K dedi. Şimdi Anıl sana dünya şampiyonası veriyor.
Otel. Bas oteli amına koyayım.
İzle.
Çok güzelsin oğlum. Bak şuradan giderken Bali'ye bir atarsan var ya kuru götünü sikerim senin Anıl. Şans ne verdi sana, kötü bir şey versin bir kere olsun. Hep iyi şeyler geliyor.
Ya bu ne kanka ya?
Bu ne?
Bu değildi
<laughs> Aa
O
ama ya.
Ebo satıyor ananı sikeyim ya.
25K.
<laughs> Ebo bak ben
Ben niye satıyorum?
Ebo satıyor Ebo.
Oha
Lan sen niye satıyorsun?
Aa.
7000 TL olduğu için şey yapamıyorum.
Ben niye satıyorum şu anda?
Anıl niye
3 tane para.
25
satıyor?
Anıl satıyor.
hediye edemiyorum.
Bug'a girdi bak, benim ekranımda para lazım yazıyor.
Anıl niye satıyor?
Kanka ben hayır kabul etmem bu oyunu.
Milan sat. Ya siktir git kabul etmem.
Hayır hayır.
Bana ne amına koyayım? Oyuna git sök.
Onların yerine satıyorum. Onların yerini satıyorum.
Onların yerini mi
Her
Bizim yerimizi nasıl
satıyorsun?
yeri sattım.
satıyorsun? Sikerim senin ananı amına kodumun çocuğu.
Amına kodumun piçi. Bizim yerimizi nasıl satıyor?
Bizim yerimizi nasıl sattın lavuğa bak.
Ebu'nun bütün yerlerini sattı.
Sarp ek sarp bizim ek bu asap.
Lan bu bizim mi? Kanka bizim yerleri niye sattı?
25K'lık şey için Ebu'ya 1 milyonluk yer sattırdı.
Senin var ya amına koyacağım bekle oğlum. Sana çok fena kinlendim. Seni bekle bak ne hale getireceğim.
Bu nasıl bug'dı lan?
Seni bak ne hale getireceğim bekle bak.
Bu nasıl bir bug'dı kanka? Dur baliyi
Al
Sen Bali'yi nasıl
alayım da.
işte Bali attı kanka.
satırdın?
Bali attı kanka.
Kendine devretme olsaydı bari. Çok saçmaymış oğlum bu.
Ne güzel seviniyordum, kendi çapımda eğleniyordum.
Kanka tüm her yeri satacaktım da beceremedim, vakit yetmedi.
Oğlum bir an Anıl attı zannettim. Dünya şampiyonası. Tokyo seçiyorum kanka.
Hayır ya, hayır ya. 6.6 milyon.
Sen oraya bir otur da bak senin o bak ne hale getiriyoruz.
Abi nereye oturuyor bak. Bak gider alır oraya bir de parası yokken.
Anıl büyütürsen 50K paran olsun.
Bak mal.
Heh tamam.
Tam mal. Tam mal.
Tamam.
Şimdi bak birazdan oturacak Londra'ya.
Oyun algoritmasıyla oynadım.
Oyunu bitireceğiz bak. Dünya turu.
Oyun.
Ebo.
Ya ne dünya turu attınız anasını satayım.
Şey al. Paris al. Dünya turu ben de geldim kanka. <laughs> Tamam.
Oo!
Sen Paris al, ben seni al, oyun bitiyor. Tamam. Dünya şampiyonası derken.
Tamam. Aha, aha.
Kanka almayın lan.
Ay, aha aynen. Sus.
Oo açım, nice to meet you.
Anıl oradan Paris atsan dikemiyorsun ki bayrak.
Çeneni kapa.
Ebo Paris'e git. <laughs>
Las Vegas'ta öde.
Bu ne kanka?
Sat amına kodumu. Sat! Satan!
Yok, algoritmayı yönetemedik bu sefer ya.
İtoviç sat!
Ben dedim. Ben mala dedim. He.
Kanka almayın lan, hemen bitmesin. Bu kadar kısa mı sürsün?
Kes lan. Bir tane daha atmayalım mı ya?
Oh, Paris'te bak. Paris'e zirve...
Ebo atmam dedi.
Hayır yeter. Kafe.
Tamam bu kadar kısa sürmesin o zaman Eray.
Eray.
Ana ne? Bana ne? Ana ne ya?
Kısa falan değil bu arada.
Bitti zaten oyun.
Granada'yı alırsan oyun bitiyor bu arada.
Oh, easy.
Aa.
Siktirin gidin şimdi ezikler. Ezik ordusu sizi.
Tamam. O zaman TikTok çekiyorsunuz beyler. Çünkü 2-1'di zaten sonuç.
Yo.
Yo hayır, cezasız dedi kanka.
Cezasız dedik.
Hayır cezası demedik ya.
Dedik şey
Kim?
Cezasız dedi.
Ebo dedi ben çekmem dedi, biz de tamam dedik.
Ebo dedi ben çekmem dedi.
Hayır ben çekmem dedim. Siz çekebilirsiniz.
Hayır.
Yo hayır.
Hayır, hayır.
Kazandık çünkü.
<laughs> Öyle bir şey mi var?
Hayır.
Orospu çocuğuna bak ya.
Kulaklı mikrofonu kapattım. Siktir oldum gittim çıktım DC'den.
Bye.